Sel öncesinde. Bölgenizdeki sel riskini belediye veya kaymakamlıktan öğrenin. Sel yataklarına yerleşmeyin, kamp kurmayın, otomobil park etmeyin. Evinize sel sigortası yaptırın. Binanızı sele hazırlayın. Elektrik sistemleri yüksekte kurulmalıdır. Zemine yakın elektrik panolarını yükselttirin. Jeneratörünüzü bodrum kata yerleştirmeyin. Binadaki tüm bireyler elektrik, gaz ve su vanalarının yerini ve nasıl kapatılacağını bilsin. Bodrum ve bina duvarlarının su geçirmezliğini sağlayın. Kanalizasyon borunuza tek yönlü valv taktırın. Su tahliye sistemi yaptırın. Bina içinde ve çevrede yüksek, güvenli yerleri ve kaçış yolunu belirleyin. Sel anında binayı boşaltmak için tatbikat yapın. Meteorolojiden gelen sel uyarısını dikkate alın. Önemli evrakınızı suyun ıslatmayacağı yükseklikte koruyun. Küvet ve lavaboları çamaşır suyuyla temizleyip duruladıktan sonra suyla doldurun. Sel sırasında sular yükselmeye başlıyorsa fener, pilli radyo, bir naylon torbaya sıkıca sardığınız yedek giysi ve acil durum çantanızı alarak bulunduğunuz binanın üst katlarına çıkın. Evden çıkarken gaz, elektrik, su tesisatlarını kapatın. Dışarıdaysanız yüksek yerlere ulaşmaya çalışın. Yanınızda tahta parçası gibi batmayan bir yüzdürücü bulundurun. Sulama kanallarından, kuru dere yataklarından, selin akış güzergahından ve kuyulardan uzak durun. Kuyular suyla doyma noktasına kadar vakum etkisi yaratır. Suda sürüklenen kişiler kuyu üzerinden geçerken içeriye çekilebilir. Hiçbir zaman sel sularında yüzmeyin, yürümeyin, araç kullanmayın. on beş santimetre su sizi yıkar. otuz santimetre su aracınızı sürükler. Araçtayken sel sularıyla karşılaşırsanız hemen yön değiştirin. Aracınızın üzerine elektrik teli düşerse akım kesilene kadar araç içinde kalın. Bir nedenle çıkmak zorundaysanız ayaklarınız yere bastığında vücudunuzun hiçbir noktası otomobile değmeyecek şekilde araçtan atlayın. Devrilmiş elektrik direklerinden uzak durun. Kopmuş elektrik telleriyle temas halindeki su birikintileri, bahçe çitleri, ağaçlar ve diğer ıslak cisimler elektriği iletir. Dikkat edin. Sel sonrasında.
Güvenli görünmeyen binalara girmeyin. Binanızı bir uzmana kontrol ettirin. İçeride yanıcı gazlar birikmiş olabilir. Sadece fener, ışıldak gibi alevsiz ışık kaynakları kullanın. Elektrik tesisatınızı kontrol ettirmeden sigortaları açmayın. Islanmış gıda ve ilaçları imha edin. Kapkacağınızı ve evinizi çamaşır suyuyla temizleyin. Selin getirmiş olabileceği sürüngenlere karşı dikkatli olun. Mümkünse sadece şişe suyu için. Şebeke suları kirlenmiş olabilir. Kullanmadan önce temiz bir kumaş parçasıyla süzün ve en az on dakika fokurdatarak kaynatın. bir litre suya iki damla çamaşır suyu damlatıp yarım saat bekletmek de bir dezenfekte yöntemidir. Kuyu suları mutlaka kirlenecektir. Dezenfekte ettirmeden kuyu suyu kullanmayın.